Esselamu Aleyküm. Bir ağaç meyvesi için ekilir. İnsanlar o ağacı ektiği zaman özellikle en güzel meyveyi verecek tohumu seçerler. Mesela malumunuz elmanın birçok çeşitleri vardır. Ama belli yöreninki. Şeftalinin birçok çeşitleri vardır ama belli yöreninki. Ona göre çekirdeği mükemmel olanın meyvesi de elbette ki mükemmel olur. Ağaç mükemmel meyvesi için ekilir. Evet, arada döküntüler olur, kurtlular olur, erkenden soğuk vurmuşlar olur vesaire. Bu manada esas olan o tohumunun, mükemmel olan tohumunun vermiş olacağı o ağaçtan mükemmel meyvedir. Şimdi kainatı bir ağaca benzetirsek, Cenab-ı Hak kainat ağacını elbette ki meyvesi için yaratmaktadır, halk etmektedir. O meyve de insandır. Ancak insanlar içerisinde müntehap diyebileceğimiz seçkin ve üstün bir vaziyette olan elbette ki bir meyve var ki o meyve tabiri caizse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem kainatın başlangıcında, mebdeinde hem de münteha ve nihayetindedir. Efendimiz kainatın başlangıcı cihetiyle kainatın çekirdeğini oluşturur, nihayeti cihetiyle de en mükemmel meyvesini oluşturur. Bunu teyit eden birçok deliller mevcuttur. Mesela yine Efendimizin buyurduğu gibi Cenab-ı Hak benim nurumu yarattığında Adem toprakla su arasında idi. Yani balçık idi, daha yaratılmamış idi. Cenab-ı Hak benim nurumu yarattı buyuruyor. Yine hadis-i kutsi'de levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Ey Habibim sen olmasaydın, sen olmasaydın ben kainatı yaratmazdım. Çünkü yani madem ki kainat meyvesi içerisinde iki nokta var. Birincisi en mükemmel meyve olması, ikincisi o en mükemmel meyveden nice mükemmel meyvelerin meydana gelmiş olması. En azından mefhumu muhalifi dediğimiz şu noktadan düşününüz. Efendimiz'i öven birçok şeyleri dilimizin döndüğü kadar nispetince ifade etmeye çalışacağız ama ya gelmeseydi? Efendimizin bir anlık gelmediğini düşüneceğimiz zaman, olmadığını düşüneceğimiz zaman o Mekke'deki o cehalet asrı, bir süper bir devlet olan Sasani İmparatorluğu, şimdiki adıyla İran ve İstanbul'daki Bizans, aynı vahşet, aynı dehşet, kızları diri diri gömmekten, insanları hipodromlara ataraktan aç hayvanlara parçalatmaya kadar, ateşe tapmaya kadar bütün bu vahşet ve cehalet aynı şekilde devam edecekti. Ama Efendimiz geldi, dünyanın çehresini değiştirdi. Sadece Mekke'nin değil, sadece İran'ı fethederek, daha sonra İstanbul'u fethederek değil, Ve şu ana kadar insanlığın çehresini değiştirdi. Maddi ve manevi yapısını değiştirdi. Onun için Efendimiz'i kainatın mebdeinde ve müntehasında hem başlangıcında en mükemmel bir çekirdek ve en mükemmel bir meyve olaraktan başlangıçta da sonda da onu görmekteyiz. Ki Kur'an'ın ifadesiyle üsve-i hasene dediğimiz en güzel surette, en güzel bir görünümde yaratmış olması, köklerinin dal budak salaraktan her asırda milyarlarca mensubunun olması ki içerisinde nice insanlar var, nice mükemmel insanlar var. Aslında batıda bir tane diyelim ki filozof çıkıyor, adamlar neredeyse yıldızlara yazacak gibi. Biz pek anlatamıyoruz. Belki de nefsi müdafaaya geçeyim, kuruntu da olabilir ama biz de o kadar çok ki hangi birisini anlatacağımızı neredeyse bilemiyoruz. Yani neredeyse gökteki yıldızlar kadar yeryüzünde yürüyen yıldızlarımız var. Sadece sahabeye baktığınız zaman tahmini olarak 130 bin kadar. Veda hutbesinde Efendimizin o veda hutbesinde verdiği gibi ve şimdiye kadar milyarlarca veliler, kutuplar, alimler, zahitler, evliyalar, asfiyalar vesaire. Milyarlarca nice gökyüzündeki yıldızların yeryüzündeki yürüyen yıldızlarını temsil eden nice şahsiyetleri görüyoruz. Hep işte bunlar o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi mükemmel çekirdekten şu kainat ağacı dünyası içerisinde vermiş olduğu mükemmel bir meyvenin neticesi olmuş olmaktadır. Kur'an onu övmüş. Gerçi öyle ya, Allah onu övmüş, Habibim demiş. Yani biz ancak böyle bu denilenleri bir araya getirip sizlere arz etmeye çalışacağız. Nitekim Rabbimiz yine diyor, andolsun. İçinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, yani temize çıkartıp, küfrün çirkefinden, cifesinden sizi uzaklaştıran, size kitabı ve hikmeti yani hakikati öğreten ve bilmediğiniz şeyleri size bildiren bir peygamber gönderdik. Yani o insanları kuyunun dibinden, esfel bir durumundan, ellerinden tutaraktan ala bir durum, ala illiğine çıkartan bir peygamber gönderdiğini Rabbimiz ifade ediyor. Aman Allah'ım! Hem kendisine mükemmel meyve, başlangıç itibariyle çekirdek ve o çekirdeğin vermiş olduğu ne mükemmel meyvelerin ortaya çıktığını elbette ki görüyoruz. İşte onun hatırına, Cenab-ı Hak o zat aleyhissalatü vesselamın hatırına, onun meydana getirdiği ümmeti içerisindeki mükemmel şahsiyetler hatırına, böylece kainatın yaratılmasına halife-i zemin dediğimiz en son çıkacak olan ve Cenab-ı Hakk'ın ezelde takdir etmiş olduğu, ilmi ilahisiyle bilmiş olduğu onun hatırına bütün alemlere rahmet olabilecek, bütün alemleri onun böylece mümtaz şahsiyetiyle insanlığın oluşumuna, yaratılmasına vesile olacak bir şahsı Cenab-ı Hak alemlere böylece rahmet olarak göndermiş olmaktadır.
Bütün kainatı kuşatan Allah'ın rahmeti böylece o Habibinin de bütün taşlarda, her şeyde adeta bir rahmet olması, bütün varlıklara, mahlukata rahmet olması cihetiyle Cenab-ı Hak öyle bir şahsiyeti, öyle bir kökten, öyle bir çekirdekten bir Hatemul Enbiya olarak peygamberlerin getirmiş olduğu tüm hakikatları cem ediyor, içerisinde barındırmış oluyor. Adeta Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar, Hazreti İsa, öncekinde Musa ve Efendimiz'e kadar bütün peygamberler adeta onun peygamberliğine bir basamak olmuş oluyor. Onlara gelen suhuf ve kitaplar Kur'an-ı Azimuşşan'ın artık kemal noktasında içerisindeki hakikatları ortaya koymasına bir derece vesile olmuş olmaktadır. Evet, Hatemul Enbiya'dır. Peygamberlik silsilesi onunla, onun o halkayı, son halkayı bağlamasıyla böylece son olmuş oluyor, hitama ermiş oluyor. Aslında şununla da bağlantı var. Hadis-i Kutsi'de Rabbimiz buyurur ki: "Küntü kenzen mahfiyen fehalaktul halka liyarifuni." Ben gizli bir hazine idim. Mahlukatı yarattım ta ki kendimi bileyim ve bildireyim. İşte Rabbimizi en mükemmel bir manada bilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Rabbimizin kendisini bildiği ve kendisinin birçok sıfatlarının kendisinde içtima etmiş olduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki adeta öyle bir boy endam aynası ki onda Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarının tecelli etmiş olduğu öyle mümtaz bir şahsiyet ki onun hatırına. Hani derler ya, bir göz hatırı için çok gözler sevilir. Bir o zat Habibim demiş olduğu. Yani her peygamberin ayrı sıfatı var ama Habibullah olmak ayrı bir noktada. Onu sevdi, onu sevmenin hatırına mahlukatı sevdi. Onu sevdi, onu sevmenin neticesinde mahlukatı yarattı. Çünkü onda kendisini gördü. Çünkü o zat aleyhissalatü vesselam Rabbimizi en mükemmel şekilde bildi. Çünkü Cenab-ı Hak sıfat ve tecellisiyle, esmasıyla kainatta tecelli etmektedir. Önemli olan onun tecellisini yansıtacak bir ayna olmak. İşte Efendimiz o ayna olma özelliğini bizzat kendisi göstermiş oldu. Efendimizin tabiri caizse aynasında Cenab-ı Hak o mükemmel tabiri caizse sanatını, isimlerinin tecellisini o zat aleyhissalatü vesselam'da görmüş oldu. Çünkü o zat birçok cihetiyle, evet bütün alemlere rahmet olduğu gibi aynı zamanda yine Rabbimizin ifade ettiği gibi andolsun size içinizden öyle bir peygamber geldi ki sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Onun içindir ki doğduğu andan itibaren ümmeti, ümmeti demiş. Ümmetini arzulamış. Ümmetini Efendimiz istemiş, talep etmiş. Çünkü o bir rahmet nişanesidir. Rahmetin en zirve noktasında olan bir şahsiyettir. O şahsiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam en güzel örnektir.
Ki Hazreti Ayşe'ye soruluyor. Ya Ayşe, Efendimizin ahlakı neydi? Aa, siz Kur'an okumaz mısınız? Hulukul Kur'an, onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Kur'an'ın müşahhas bir örneğidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani adeta Kur'an kelimeleri cisim haline gelse ortaya adeta Kur'an çıkacak. Kur'an kelimeler haline gelmiş olsa ortaya adeta Kur'an çıkacak. Bunu da şunun için ifade ediyorum. Yine Efendimiz buyuruyor ki Kur'an insanın ikiz kardeşi. Demek ki insan mükemmelleştikçe Kur'an'a benzeyecek. Kur'an'a insan benzedikçe Kur'an'ın içerisindeki hakikatlar kendisinde tecessüm etmiş, adeta bir cismaniyet halini almış olacaktır. İşte biz bunu Efendimiz'den öğreniyoruz. Biz bu özellikleri ve güzellikleri Efendimiz'den, onun sünnetinden, onun hadislerinden ki 1400 küsür sene önce, 1446 sene hicretinden bu yana söylediği hakikatlar sanki bugün söylenmiş gibi aynı tazeliğini, aynı müessiriyetini, etkiliğini, etkileyişini adeta elektrik çarpmış gibi Allah Allah. İçerisindeki sanki bugün söylemiş gibi aynen o hakikatlar aynı canlılığını aynı şekilde korumuş, kıyamete kadar da aynı şekilde devam ettirmiş olacaktır. Çünkü o kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Kur'an'ın ifadesiyle وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi heva ve hevesinden konuşmaz. O kendisine vahyedilen bir vahiy söyler. Efendimiz de uhiye ileyye diyor. Bana vahyedildi diyor. Çünkü o zat ümmidir. Yani anasından doğduğu gibi o dönemde olan şairler var. O hiçbir şiir okumamış, hiçbir kitap okumamış. Hatta Cebrail kendisine geldiğinde İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezi alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Bu 5 ayet-i kerimeyi kendisine söylediğinde la akra'u, la akra'u diye Cebrail'e cevap vermiş. Ben okuma bilmem, okuma bilmem. Cebrail sakin ol. Ve la tacel lisaneke. Dilini acele ettirme. Acele ettirme, telaş etme. Biz onu senin kalbine, ruhuna, aklına yerleştireceğiz. Onu tespit edeceğiz diyerekten o ümmi olan zat öyle insanlar yetiştirdi ki muallim-i hakaik oldular. Ta Çin'e gittiler. Hala o zamandan bu zamana kadar hakikatları biz yine onlar eliyle, onlar diliyle, onların öğrettikleriyle öğrenmiş olmaktayız. Onun için o zat hatırına Cenab-ı Hak, ben Adem'in yaratılışından önce olan bir nurum diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o nurunu bütün aleme yansıtmaktadır. Hatta 25 yaşında Hazreti Hatice'nin yanında iken, çalışır iken Meysere onunla beraber ticarete gidiyordu. Hazreti Ayşe'nin hizmetçisi. Meysere'ye soruyordu Hazreti Hatice, nasıl Muhammed ile ilgili bir şey, olağanüstü bir durumlara şahit oldun mu? O da hayretini dile getiriyordu. Onunla beraber gittiğimizde yolda taşlar, ağaçlar, Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Resulallah diye ona selam veriyorlardı. Çünkü kainat onunla alakadar. Varlıklar onunla alakadar. Her şey onunla alakadar iken, akıllıyım, hele hele bir Müslümanım diyen bir Müslümanın elbette ki o zat aleyhissalatü vesselam ile alakasının olmaması, onun sünnetine ittiba etmemesi, onun hadislerine kulak vermemesi, taştan daha taş, ağaçtan, odundan daha odun bir olma durumu söz konusu olmaktadır. Onun için madem o ümmeti diyor, ümmetinin de ona aynı sahabelerin dediği gibi fedake ümmi ve ebi ya Resulallah, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü deyip ümmeti için kendisini feda eden o zata bizim de en sevdiklerimiz kendimizle beraber en sevdiklerimiz ona feda olsun. Fedake ümmi ve ebi ya Resulallah diyerekten ona hakikaten layıkıyla liyakatlı bir ümmet olmak, onun nurundan müstefid olmak, feyizlenmek aynı zamanda hem faydalanmak hem de aynı zamanda feyizlenmek, onun o nuruyla nurlanmış olmak gerekir. Evet, yine Kur'an onun o kadar şey söylüyor ki mesela وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. O size ne verirse onu alın, o sizden neyi yasaklarsa ondan sakının. Yine Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Habibim de ki eğer Allah'ı seviyor iseniz bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Mefhumu muhalifiyle ne demektir ters orantılı olaraktan? Eğer bana uymuyor iseniz demek ki Allah'ı sevmiyorsunuz demektir. Yani Allah'ı sevmenin, Allah tarafından sevilmenin yolu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak, ona iktida edip onun sünnetini kendimize rehber etmekten geçer. Çünkü Kur'an yine buyuruyor, her şeyde buyurduğu gibi sürekli zaten etiullah ve atiur Resul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve aynı şekilde kelime-i tevhidde ve kelime-i şehadette Allah ile beraber Resulünü dile getirmiyor muyuz? Gerçek iman ancak öyle olmuyor mu? Yine Rabbimiz öyle diyor. Andolsun Allah'ın elçisinde Allah'ı ve ahiret gününü uman ve Allah'ı çok anan kimseler için güzel bir örnek vardır. Dediğimiz gibi o bir üsve-i hasenedir. En güzel bir surette yaratılmıştır. Resulullah da öyle diyor. Demin Hazreti Ayşe'nin şeyiyle de tahalluku bi ahlakillah. Cenab-ı Hakk'ın belirtmiş olduğu, emretmiş olduğu ahlak ile, yani Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklarınız. Kur'an'ın vermiş olduğu huy ve karakter ile karakter karakteri elde ediniz, ona sahip olunuz diye böylece Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmamızı, çünkü kendisi de öyle ahlaklanmış. Kendisinin ahlakı da tamamen Kur'an'ın ahlakı. İşte o zat hem başlangıçta, iptidada en mükemmel kainatın bir çekirdeği, hem de en nihayetinde de en mükemmel meyvesi işte onun içindir. O zat aleyhissalatü vesselamın kainatın varoluşundaki işte sır. Ya Allah niye yarattı ya? Yani soralım kendimize cevap aramak için. Ya haşa Allah'ın bir menfaati mi var? Bir şey mi umuyor? İhtiyacı mı var? Neden yarattı? Acaba bu yaratılmasındaki sır nedir ya? Yani bu varlıklar olmasa haşa Allah'ta ne gibi bir eksiklik olur? Niye var olduk? Niye eşya var oldu? İnsan, hayvan, bitki, cemadat yani cansızlar, yer, gök niye var oldu? Ya yani neden acaba? Yani Allah'la bunun bir ihtiyacı mı var? O samettir işte. Varoluşun sırrı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da saklıdır. Öyle ki bütün peygamberlerin sahip olduğu özelliklere sahip oldu. Miraç'ta çıkarken onları imamet yaptı. Onların temsiliyet rolünü üstlendi. Ta hiçbirisine nasip olmayan bir durumla miraca çıktı. Vahiy alan Cebrail'in bile gelip de ya Muhammed, Sidretül Münteha bu son nokta, Allah ile masiva, Allah ile onun dışındaki bütün varlıkların kesiştiği o ana nokta, tabiri caizse mayınlı tarla, öbür tarafa geçemem ya Muhammed. Eğer geçersem yanarım deyip onun bile vahiy almasına, peygamberlere vahiy getirmesine rağmen öbür tarafa geçemeyişi. Ama Efendimiz tek başına o harem dairesine, o mahrem alana, o masivanın ötesinde o var idi, hiçbir şey yok idi denilen o noktaya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geçiyor ve bizim teşehhütte okumuş olduğumuz o ettehiyyatı karşılıklı okuyor ki bunu da ayrı olaraktan ettehiyyatı bahsinde ele almıştım. Bu konuya da bakılabilir. İşte kainatın içerisindeki o sır, yaratılışın mahiyetindeki o hakikat, İşte o levlake sırrı, küntü kenzen mahfiyen hakikati ve o benim nurumdan yaratıldı demesindeki mana işte hep onun içerisinde saklanmış olmaktadır. O çünkü yine Kur'an'ın ifadesiyle o Allah o gizlilikleri bilendir. Hiçbir şeyi kendi ilminden yaratmadan önce açığa çıkarmaz. Ancak dilediği peygamber bunun dışındadır. İşte Cenab-ı Hak böylece o adeta o gizliliği, Efendimiz'deki o sırrı, Efendimiz'deki o inkişaf halini, o mükemmelliği Ya Rabbi hayretimi arttır diyor. O kadar pencereler, sır pencereleri açılıyor ki hayretimi arttır. Dedim ya, var mı ötesi? Allah ile, Cenab-ı Hak ile onun huzuruna varıp da rü'yetullah ile daha cennete gitmeden dünyada iken o rü'yetullah ile müşerref olmak. Efendimiz madde ile manayı birleştirmiş, kendisinde birleştirmiş bir şahsiyettir. Maneviyatta zirvede olduğu gibi maddiyatta da zirve şu noktada. Mesela güzellik deyince Sima güzelliği deyince haklı olarak hepinizin aklına hep Yusuf Aleyhisselam gelir. Doğru gelir. Aynen haktır. Nitekim onun o güzelliğinden dolayı saraydaki kadınlar, hatta Züleyha onları imtihan etmişti. Saraydaki kadınlar meyve yerine parmaklarını kesmişlerdi. Onun o güzelliğinden dolayı. Ama Efendimiz hakkı söylüyor. Buyuruyor ki ben kardeşim Yusuf'tan da güzelim diyor. Bunu teyiden Hazreti Ayşe de diyor ki eğer diyor o saraydaki Yusuf'u görüp de parmaklarını kesen kadınlar benim efendimi görselerdi parmaklarını değil, bir rivayete göre bileklerini, bir rivayete göre o bıçakları kalplerine saplarlardı. Yani bileklerini kesip acısını hissetmez. Kalplerine saplayıp ölümün acısını bile hissetmezler. O derece onun tesiri ve etkisi altında onlar kalırlardı diye Efendimizin o güzelliğini bu temsili ifade ile ifade etmiş oluyor. Bedeniyle de, yani topraktan yaratıldığı o en mükemmel bedeni haliyle de, ruhuyla da, her iki cihetiyle de çünkü beden de kemale ermezse, ruh da kemale ermezse o Sidretül Münteha denilen ötelerin ötesine nasıl geçecek? Nasıl geçecek? Kul deseniz o da en cihet, en mükemmel, sabahlara kadar. Yine annelerimizin de ifade ettiği gibi sabahlara kadar, ayakları şişene kadar, ya Muhammed, senin gelmiş geçmiş bütün günahların affedilmiştir. Ya Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı? Ve subhanallah. Öyle kıyamda dururdu ki neredeyse rükûa gitmeyecek. Öyle rükûda dururdu ki neredeyse secdeye gitmeyecek. Öyle secdede dururdu ki neredeyse teşehhütte olmayacak. O derece yerleri ıslatırcasına Rabbisinin huzurunda tam bir tevazu içerisinde, mütevazi bir suret, tam bir abid suretinde, tam bir abid her cihetiyle mükemmel bir abid suretinde ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece madde ile manayı, zahir ile batını, bütün mükemmellikleri kendisi içerisinde toplamıştır. Bütün kainat onunla alakadardır. Uhud da onunla alakadar. Onu gören canlılar da hakeza demin dediğim gibi işte ona selam vermesiyle ki göstermiş olduğu mucizelerde mesela ki 1000'in üzerinde Efendimizin olağanüstü gösterdiği mucizeler var. Bunu sadece 300 kadarını Bediüzzaman Hazretleri Mektubat adlı eserinin 19. mektubunda harika bir surette. Doğum anındaki durumdan tutunuz da işte o Ebrehe'nin durumu, doğumundan 55 gün kadar önce olan olaylar ve hayatında aynı şekilde ve kıyamete kadar devam eden en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Azimuşşan hep o zat Aleyhisselatü Vesselam'ı işte tasdik etmektedir. Sadece o da değil.
Tevrat ve İncil de onu tasdik etmekte. İsa aleyhisselam ben gitmezsem size tesellici gelmez. Efendimizin gelişini o kitaplarda Ahmet ve Ahyet diye, Kur'an-ı Kerim'de Muhammed diye ismiyle müsemma olan o zat aleyhissalatü vesselam'ı böylece o kitaplar övmüş, insanlık övmüş, her şeyden önce Allah övmüş. Seven sevmeyen bütün insanlar onun o üstünlüğünü ifade ediyor. Yahu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Muhammedül Emin diyen bunu sahabe dememiştir. Bunu müşrikler ona demiştir. Ve Efendimiz'e inanmayan Ebu Cehil tipli, tipi bozuk insanlar ona şair demiş, kahin demiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sihirbaz demiş. Ama içinde Nevfel adında birisi çıkıyor müşriklerden. Yahu diyor, siz buna şair dediniz, kahin dediniz, sihirbaz dediniz. Ama bir şey hiç demediniz diyor. Ona yalancı demediniz. Çünkü o hak ve hakikat olduğunu bunu müşrikler dahi söylüyor. Hiçbir müşrik Efendimiz'e dediğim gibi şair demiş, sihirbaz demiş, kahin demiş ama hiçbir müşrik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haşa yalancı dememiş. O kadar güvenilir ki işte hicret anında kendi çocuğuna, eşine güvenmiyor. Getiriyor değerli eşyalarını inanmadığı halde Efendimizin yanına bırakıyor. Hicret anında Efendimiz Hazreti Ali'ye onları verip sahiplerine vermesini ifade ediyor. Yani bu manada baktığımız zaman Abdullah bin Selam mesela o bir diyor ki Hazreti Ömer'e diyor ki ya Ömer diyor, ben oğlumun diyor kendi hanımımdan olduğu konusunda şüphe ederim. Ama Muhammed'in diyor Allah'ın Resulü olduğu konusunda şüphe etmem diyor. Ayet geliyor. Ve yarifunehu kema yarifune ebnahum. Onlar kendi evlatlarını bildikleri gibi bilirler. Ama Abdullah bin Selam diyor ki ben diyor evladımın hanımımdan olduğu konusunda şüphe ederim ama Muhammed'in ki en büyük alimleri, Yahudilerin en büyük alimleri. Hatta o diyor ki ya Muhammed, ya Yahudi ileri gelenleri çağır benim hakkımda sor diyor onlara. Perdenin arkasına beni sakla. Efendimiz öyle yapıyor. Abdullah bin Selam hakkında ne dersiniz? Onlar gökyüzüne çıkartıyor. İman ettiğinden haberleri yok. Efendimiz çık diyor. Perdenin arkasından çıkıp kelime-i şehadeti getirince nankörlüklerinden işte bu bizim en kötümüzdür, şöyledir diyerekten biraz evvel gökyüzüne çıkarttıkları o alim olan, onların en bilgini olan Abdullah bin Selam'a bu sefer en kötü ifadeleri söylemeye başlıyorlar. Tabii bu da onların bir inatlarının neticesi elbette ki söz konusudur. Onun için Rabbimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i farklı bir surette hakikaten yaratmış. Duha suresinde mesela Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. Ümmetini istemiş. Hakikaten o Duha suresinde feava onu yetim bulup barındırmadı mı? Yani her noktada Resulünü himaye etmiş. Sahabiler onu korurken ayeti kerime geliyor. O düşmanlardan seni Rabbin koruyacak diye.
Koruyacak diye ve böylece onları tekrar o durumdan onlar vazgeçmiş oluyor. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetleriyle ve birçok şahitlerle, delillerle hakikaten mümtaz bir şahsiyettir. Biz ne diyelim ki? Bir Arap şairinin dediği gibi وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِ وَلَكِنْ مَدَحْتُ مَقَالَتِ بِمُحَمَّدٍ Aleyhisselatü Vesselam. Ben sözlerimle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı övmedim, övemedim, övemem. Belki onu överken kendi sözlerimizi övmüş olduk. Hakikaten öyle. Yine Muhammedun beşer la kel beşer bel huve kel yakut beynel hacer. Muhammed evet diğer insanlar gibi bir insandır ama o taşlar arasındaki, çakıl taşları arasındaki bir yakut gibidir. Mevlana'nın dediği gibi men bendey Kur'anem eğer candarem men hakira Muhammed muhtarem. Ben Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağının tozuyum. Yine şair öyle diyor. Gubar-ı payine değişmem cihanı. Gubar-ı payine değişmem yer ve gökleri, asumanı, gubar payine, ayağının tozuna yedi göğü değişmem ya Resulallah. Değişmem muine heftu asumanı ya Resulallah. Duyunca makdemi teşrifin sulb-ü pakinden Adem değişti habbeye bağı cinanı ya Resulallah. Yani her şeyle o zat aleyhissalatü vesselam ki daha bırakınız Efendimiz'i sahabisi için, yetiştirdiği sahabi için Abdurrahman-ı Cami öyle diyor. Ya Resulallah çiğ baş et çünseki ashab-ı kehf. Dahili cennet şevem der zümre-i eshabı tu. O revet der cennet men der cehennem ke ravest. O seki ashab-ı kehf men seki ashab-ı tu. Bunları daha önce de ifade etmeye çalıştım. Hakikaten onu Allah övmüş. Ancak bize o övülenleri dilimizce nispeten ifade etmek, aktarıp nakletmek geliyor. O zata binler salat ve selam olsun. Elf elf salatin ve elf elf selamin aleyke ya Resulallah. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellem teslîmâ. Ona Allah ve Resulü salat ediyor. Siz de ona binlerce salat ve selam edin. Binler salat selam olsun saygı ve sevgilerimle.